Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turu için sandık başına giderken kimi vatandaşlar oy kullanma konusunda tereddüt ediyor. %30'luk bir seçmen kitlesi kime oy vereceği konusunda hala kararsız. Genel kanı kim seçilirse seçilsin ülkede büyük bir değişikliğin olmayacağı yönünde.
Ce que j'attends, certainement mieux que le précédent, mais c'est facile,
Niçin bekliyoruz ki? Şimdiki Cumhurbaşkanı öncekinden çok daha iyi olacak. Bunu görmek çok kolay. François Hollande hiçbir şey yapmadı. Oy vermeyecektim ama sanırım gidip oy kullanacağım.
y aller quand même.
C'est la première fois que je suis indécise comme ça.
İlk defa seçimlerde bu kadar kararsızım. Kime oy vereceğimi belirlemek hiç de kolay olmayacak.
Je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui...
Birilerinin bir şeyleri değiştireceğine pek inanmıyorum.
Tout est à refaire, donc
Her şey Avrupa seviyesinde yeniden yapılandı.
nous en agriculture, on dépend tellement d'eux qu'on n'a plus notre destin en main.
Biz çiftçiler siyasilere çok bağımlıyız. Kendi kaderimizi avuçlarımızda tutamıyoruz.
On attend que ça aille mieux, aille un peu mieux, et que ceux qui bossent soient rémunérés à juste titre.
Her şeyin daha iyi olacağına inanıyoruz. Kim çalışıyorsa o kazansın.
Bah, je ne sais pas si on peut attendre quelque chose ou non maintenant.
Beklentimiz olup olmadığından emin değilim.
J'ai l'impression que quel que soit le président, ça ne change pas grand-chose.
Bence seçilecek Cumhurbaşkanı çok büyük değişiklikler yapamayacak. Bu sebeple kime oy vereceğim konusunda zorlanacağım.
Faire cet après-midi.
Sırf inat olsun diye sandığa gideceğim.
Malheureusement, ça va être peut-être un vote par dépit.
Con più di un quarto degli elettori che alla vigilia del voto non avevano ancora deciso per chi esprimere la loro preferenza e un tasso di astensione che potrebbe avvicinarsi al record del 28% registrato nel 2002, le presidenziali in Francia sembrano Da Lione, Simona Volta per Euronews.
Tüm seçmenlerin yaklaşık çeyreği henüz kime oy vereceğine karar vermedi. 2002'deki seçimlerde bu oran %28'de rekor kırmıştı. Fransa seçimleri hiç bu kadar belirsiz olmamıştı.